Arkadaşlar selamlar. Çok farklı bir format yapmak istiyorum. Aracı en yakın arkadaşlarımla, araç ve şoförlük bilgisine güvendiğim insanlarla e, beraber test etmeyi uygun gördüm. Dolayısıyla şu an Murat abim yanımda. Kendisi aslında birçok farklı aracı sürme ve sahip olma tecrübesine sahip. Şu an e, bilmiyorum reklam olur mu ama dört halkalı, hadi diyelim artık Audi e, araç var. Bir de sanırım e, bir de Yıldız diyeyim, o kadar. <laughs> Hadi onu da söyleyeyim. Bir de Mercedes e, aracı var. Efsane kasa bir E. Evet. Şimdi bugün Megane E-Tech aracı kullandı. Bir karşıya gittik geldik. E, Kuzey Otobanı'nı kullanma şansımız dahi oldu. E, ben isterseniz sözü ona bırakayım. E, genel olarak beğenip beğenmediği konular nelerse e, söylesin bize. Evet Murat abi, seni dinliyoruz.
Araba lüks ve konforlu. Ee, arabada sessizlik hakim. Bir benzinli araç veya mazotlu bir araç gibi değil. Elektrikli araç bu yönden çok sessiz. Ee, araçta da çeşitli özellikler, mesela amortisörlerini gayet güzel yapmışlar. Daha önce biz Renault ile başladığımız için Renault'un ne gibi tepkiler vereceğini tahmin edebiliyoruz ama araç Renault gibi değil. Yani artık üst donanım segmentine girmiş bir araç gibi. Genel olarak her şeyi iyi. Akselerasyonu çok iyi. Durması çok iyi. Otopilotu falan gayet güzel çalışıyor. Ha, biraz şeyleri tanımasında, çizgileri tanımasında problem var ama biliyorsunuz Türkiye'deyiz. Çizgiler ne kadar varsa o kadar tanımaya çalışıyor.
Ne o kadar oluyor, evet.
Yani
Yani bir şerit ortalamada olsa iyi olurdu o zaman. Aslında eksik gibi.
çok daha iyi olurdu ama onların geliştirileceğini zannediyorum.
Evet.
Artık yeni bir sürece doğru gidiyor araç piyasası. Araç genelde iyi, bir sıkıntısı yok. Güzel yani araç.
Keyifli oldu diyorsun.
Keyifli oldu. Görünüş falan hep premium görünüyor mesela. O kenarlardaki detaylar, ses sistemi, ondan sonra derilere baktığımız zaman gördüğümüz o mavi renkler.
Evet, bu araçta ben araya girmiş olayım. Evet. Dikişli deri. Evet, Esprit Alpine'den dolayı mavi dikiş var. Haklısın, mavi tamamlamış. Büyük ek- ekranları sevdin mi Murat abi?
Ekranlar da güzel. Ee, Ben haritalar aktif ve çalışıyor.
Haritalar aktif. Google servisler.
Sıkıntısı yok.
Evet.
Autopilotu da gayet iyi çalışıyor diyebiliriz ama dediğim gibi hepsinin geliştirilmesi lazım.
Şerit ortalama istiyorsun sen. Tabii, doğru.
Tabii yeni olduğu için geliştirilir muhtemelen.
Bu arada şunu da ekleyeyim. Biz e, Murat abiyle e, Mercedes serisinin, e, Tesla serisinin neredeyse tüm araçlarını test ettik birlikte. Ama bu kadar uzun soluklu, e, buradan Renault Mais'e tekrar teşekkür ediyoruz. Bu aracı bize tedarik ettiği için bu aracı birlikte test etme şansımız oldu. E, evet, öyle.
Teknoloji bizi yeni bir yerlere götürüyor. Muhtemelen bundan sonra araçlar normal klasik araçlar gibi olmayacak. Ben bir ileriki aşamaların artık tamamen otonoma geçeceğine inanıyorum. Elektriklilerle beraber bu süreç daha da hızlanacak. Öyle olacağını sanıyoruz.
Evet, çok mantıklı. Teşekkürler. Herkese selamlar tekrar.
Biz de teşekkür ederiz. Kolay gelsin.